Merhaba arkadaşlar, yeni bir dersimizde yine birlikte beraberiz. Bu dersimizde sizlerle birlikte VisualBasic nokta net'te string metotlarından strcomp metodunu görmeye devam edeceğiz. Bakın şurada ne var? String'in dedik ki büyük ve küçük olma durumu var. Bakın şurada ne yapalım? Delphi'den A S P'yi karşılaştıralım. A S P'nin ilk harfi nedir? A'dır. A alfabede arkadaşlar ilk harftir. D nedir? D de A'dan sonra gelir. E, dolayısıyla D'nin nedir arkadaşlar? Değeri büyüktür. Yani Delphi büyüktür A S P. Şöyle küçük olma durumuna bakalım. Şimdi burada ne var? VisualBasic var. İlk harf nedir? V. V nedir arkadaşlar? Alfabede sonlardadır. Yani nedir? D'ye göre arkadaşlar sondadır. O zaman nedir? Delphi küçüktür VisualBasic olur. Yani nedir? VisualBasic büyüktür Delphi. Bunu dedikten sonra şöyle ne var? Eşit olma durumu var. Delphi nasıl eşit olur? Delphi ancak Delphi yazarsam eşit olur. Başka da eşit olmaz. Şimdi bu dediklerimizi şöyle bir örnek üzerinde görelim. Forma şöyle bir tane buton yerleştirelim. Buton üzerindeki yazıyı değiştirelim. Şöyle ne diyelim? Bul diyelim. Şimdi program çalıştığı zaman işte input box'tan girdiğimiz veriyi program içerisinde yazdığımız veriden karşılaştıralım. Ne yapıyorum? Butonu şöyle iki defa tıklıyorum. Bakın butonun neyine geldim? Click olayına. Dedik ki input box'a yazdığımız veriyi program içerisinde yazdığımız veriden karşılaştıracağız. O zaman ben ilk olarak burada ne yapacağım? Input box için bir değişken tanımlayacağım. Dim dedim. Dim neydi? Değişken tanımlarken kullandığım kelimeydi. Dim veri as string diyorum. Burada ne yaptım? Veri isminde string tipinde bir değişken tanımladım. Veri değişkenine şöyle yapalım. Input box'ı kullanarak kullanıcıya şunu diyelim. Ne diyelim? Diyelim ki Delphi yazın diyelim. Şöyle. Bunu da dedikten sonra ben şunu yapmak istiyorum. Yapacağım işlem sonucunu şöyle bir değişken üzerinde görmek istiyorum. Onu nasıl yapacağım? Onu da şöyle sonuç isminde string tipinde bir değişkende göreceğim. İşlem sonucumuzu şöyle sonuç değişkeninde görelim. Bakın. Sonuç değişkeni eşittir dedim. Neyi kullanacağım? Strcomp metodunu. Peki strcomp metodu nasıldı? İki tane string'i karşılaştırıyordu. İlk string'im nedir? Şöyle veri değişkeni. İkinci string'im nedir? İkinci string'im de şöyle Delphi olsun.
Bunu da dedikten sonra şöyle bakın. Ne vardı? Şurada arkadaşlar dedik ki compare metot vardı. Bakın şöyle compare metot bakın. Bunu da dedikten sonra bakın şöyle compare metodu. Bunda arkadaşlar iki tane e, metodu vardı compare metodun. Binary ve text. Biz burada ne yaptık işte? Biz burada binary'yi kullandık. Fark etmez, text de kullanabilirsiniz. Şimdi bunu da dedikten sonra şöyle devam edelim. Bakın şimdi arkadaşlar program içerisinde dedik ki işte büyük, küçük ve eşit olma durumları var. Bunları biz nasıl ifade etmiştik? Bunları şöyle ifade etmiştik. İşte eşit olma durumu vardı şöyle. Eşit olma durumu. Bu nasıl oluyordu? Şöyle sıfırla oluyordu. Bir de ne vardı arkadaşlar? Şöyle büyük olma durumu vardı. Büyük olma durumunu nasıl ifade ediyorduk? Şöyle artı bir ile. Küçük olma durumunu nasıl ifade ediyorduk? Onu da şöyle eksi bir ile ifade ediyorduk. Gelin bu dediklerimizi şöyle program içerisinde görelim. Peki bunu nasıl yapacağım? Bunu şöyle yapacağım. If şart yapısını kullanacağım. If şöyle ne diyeceğim bakın. Sonuç değişkenine bakın şöyle sonuç eşittir diyeceğim. sıfır ise sıfır ise ben buraya ne dedim? Dedim ki buraya yazılan iki tane string de birbirine eşitse, yani kullanıcı şurada input box'a Delphi yazmışsa veri değişkenine bakın şu input box'a Delphi yazar. Bu ne olur arkadaşlar? Veri değişkenine aktarılır. Verinin değeri ne olur? Delphi olur. Burada şunu dedim. Dedim ki if eğer sonuç değişkeni, bakın şu sonuç değişkeni nedir? Sıfırsa, yani şurası bakın. Sıfırsa nedir? İşte mesaj box'a şu mesajı ver. Ne diyelim? Şöyle ee, ne diyelim? Şöyle bir açıklama yazalım. Şöyle eşit diyelim. Devam edelim. Else if diyorum. Bakın şöyle else if. Else if neydi? İkinci bir şart yazmak için kullanılıyordu. Şöyle ne diyelim? Sonuç değişkenine işte bakın sıfır dedik. Şöyle ne diyelim? Eksi bir diyelim. Mesaj box'ta ne diyelim? Bakın şöyle parantez aç kapat. Peki eksi bir neydi? Eksi bir şuydu. Küçük. Yani şu bakın arkadaşlar buna dikkat edin. Şuraya yazılan veri değişkeni buradan küçükse bakın şu. Veri değişkenine diyelim ki kullanıcı A S P yazdı. E nedir? Burası için biz ne deriz? İşte sonuç eşittir eksi bir. Onda ne diyelim? Şöyle buraya isterseniz şöyle küçük diyelim. Tabi şuradaki arkadaşlar eksi bir, sıfır falan onları şimdi daha detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Else if diyorum. Üçüncü bir şart daha yazıyorum. İsterseniz dördüncü, beşinci, altıncı else if'ler ona yarıyordu. Else if ne yapıyordu işte? Şart yazmaya yazıyor, yarıyordu. If'ten sonra arkadaşlar istediğiniz kadar şart yazabilirsiniz. Bakın şurada ne dedim? Eksi biri gördüm işte. Burada ne yapacağım? Sonuç değişkende e, artı biri göreceğim. Artı bir nedir? Artı bir de şudur. Bakın buradaki veri değişkeni Delphi'den büyükse. O zaman mesaj box'a ne diyelim? Mesaj box'a şunu diyelim. Büyük diyelim.
Şimdi diyeceksiniz ki şuradaki işte artı bir, eksi bir veya sıfır nasıl oluyor? Bakın dikkat edin, bunu söylüyorum. Bakın şuraya arkadaşlar ne yaparız? Strcomp metodunu kullanırız. Bakın şurada. Stringler birbirine ya eşittir, ya küçüktür veya büyüktür. Bakın şu. Bunu da dedikten sonra bakın arkadaşlar şuradan olur strcomp metodunda geriye bir değer döner. O geriye dönen değer nedir? Ya sıfırdır, ya artı birdir, ya eksi birdir. İşte bunu da arkadaşlar şu aşağıda kod olarak yazdım. Dedim ki eğer sıfır olursa ne yap? İşte eşit söyle. Ee, küçük olursa bakın şöyle eksi bir, bakın şu. Eğer şurada diyorum ki eksi bir ise, yani şu bakın buraya dikkat edin. Buradan arkadaşlar bize ne değer dönecek? Örneğin şöyle eksi bir değerine bakalım. Bakın şöyle. Eksi bir değeri. Bakın şurası eksi bir olacak. Bakın şöyle. Burası eksi bir olursa nedir arkadaşlar? Şurası sonuç değişken değeri eksi bir olur. Bakın dikkat edin. E bakın şuraya ben ne yazmış olacağım? Ben şuraya bunu yazmış olacağım. Bakın şöyle. Sonuç değişken değeri eksi bir değil mi? Evet, eksi bir. Eksi bir eşittir eksi bir. Bakın şu. Bakın burası sonuç değişkeni için. Bakın şöyle. Şöyle yazalım isterseniz. Bakın şu eksi bir var ya, bakın buradaki eksi bir sonuç değişkeni içindir. Bir de şuradan gelen bir eksi bir var. Bakın arada eşittir var. Yani eksi bir eksi bire eşit ise bakın ise ne yap işte? Ee, ekrana küçük değerini yaz. Veya işte bakın şurası artı bir ise bakın şöyle. Şöyle şurası için bakalım. İşte sonuç değişkenine bakın şurada bakın burada. Kullanıcı ne yaptı? Örneğin şurada bakın veri değişkenine ne diyelim? İşte e, VisualBasic diyelim. Kullanıcı buradan VisualBasic yazdığı zaman ne olacaktır? Buradan bize geriye e, artı bir değer dönecektir. E ne olacaktır? Sonuç değişken değeri artı bir olacaktır. E ne olacaktır? Bakın şurada sonuç değişken değeri artı bir. Bakın şöyle artı bir eşittir artı bir oluyor. E o zaman bakın şuradaki ifade doğru değil mi? Evet, artı bir eşittir artı bir. O zaman ne yapacak? Mesaj box'ta bu kodu çalıştıracaktır. Söylemiştim, tekrar söylüyorum. Else if ne yapıyordu? Yeni şart yazmaya yarıyordu. Bakın şu. Örneğin şuradaki else if için. Bakın şu yukarıdaki şartlar sağlamıyorsa ne yap? Şuradaki else if'e bak. Bunun gibi. Şimdi isterseniz şöyle çalıştırıp görelim. Bakın bul diyor. Ne diyor? Delphi yazsın. Tamam, biz Delphi yazalım. İlk olarak Delphi. Ne diyecektir? İşte eşittir diyecektir. Bakın eşit dedi. Şöyle isterseniz şimdi ne yapalım? Küçük olma durumuna bakalım. Mesela şöyle ne diyelim? A S P diyelim. Şimdi A S P değeri Delphi'den küçük değil midir? Evet, küçüktür. O zaman burada ne diyecek? Küçük diyecek. Bakın A S P yazdık, küçük dedi. Şöyle ne diyelim? VisualBasic diyelim. Bakın şöyle.
Şimdi VisualBasic değeri Delphi'den büyük değil mi? Yani şimdi şurada diyeceksiniz ki bu Delphi değeri neye göre diyorsun? Bakın şurada demedik mi? İkinci string olarak ben Delphi yazdım. Ha veri değişkeni burada nedir? Bakın veri değişkeni burada Visual Basic'tir. Ha sonra ne yapıyor? Şuradaki Delphi değerini karşılaştırıyor. E tamam, VisualBasic Delphi'den büyük değil midir? Bakın şu V harfi alfabede sonlarda değil midir? D harfine göre evet sondadır. O zaman ne diyecektir? Ekrana işte büyük yazacaktır. Bakın büyük yazdı. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.